Kamu spot çekeceğiz birazdan.
Ben yapmıyorum. Mikrofon güzelmiş. <laughs>
Müsaade var mı sanki? Çok küçük bir kaza oldu. Evet, kayıtta mısın? Bugün Furkan abiyle drift pistine gideceğiz. Birazdan onlar da buraya gelecek. Ufaktan bir ofisimize geçelim. Ekipmanları falan size en azından göstereyim. Furkan abi gelene kadar. Makinemiz burada. Gimbal bu şekilde. Yok, gimbal bu şekilde olmaz. Ekipmanlarımız burada. Zhiyun Crane 2S gimbal var. Bir tane de bende Sony'nin A6000 serisi 18-105 lens var. Elimizde sonra bir tane GoPro var. GoPro Hero 7. Bataryalarımız falan burada. Şimdi ben bataryaları yavaş yavaş doldurdum. Dün akşamdan beri bunlar şarjda. Yavaştan ben makineleri kurayım. Ondan sonra dışarı doğru çıkalım sizlerle. Fahim Motorsport'a geldik. Şunu çek istersen. Girecek misin? Bu az önce çektiğimiz araba mı? Bak ufaktan çeksene bir şunu. Aynen, ısınma turunda şu an, birazdan bir şeyler yapacak gibi. Furkan abinin aracı burada. BMW M2 COMPETITION. Anlatamıyorum ki ama.
Merhaba arkadaşlar.
Mikrofonu bırakayım size.
Mikrofon güzelmiş. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağız, ne anlatayım? <laughs> Dur o zaman bir daha gir. Tamam.
Ve çok sabit kalma oğlum, ben takılıyorum böyle. Röportaj yapıyormuş gibi sen.
Drift aracıyla ve kendi aracımla yapacağız. Arif kardeşim de burada. Onunla birkaç bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım.
Beraber güzel bir idman yapmaya çalışacağız. <laughs> Biraz direksiyonumuz gelişsin. Sonrasında arkadaki arabalara geçmeyi düşünüyoruz.
Evet.
İkimiz beraber.
Onları da birazdan gösteririz zaten size. Güzel.
Öyle yani arkadaşlar. Hadi gelin.
<laughs> Dur bekle. Hadi yavaştan içeri doğru geçelim. Yavaş yavaş in. Gel abi. Ortasına geldik. Gimbal'ı bilerekten çıkardım. Araç çok hızlı hareket ettiği için gimbal'ı yakalaması cidden çok zor oluyor. O yüzden şu an videoyu bu şekilde çekmeyi düşünüyorum. Araç da birazdan çıkıyor piste doğru.
Katılmıyorum sana.
Benim haline bak. Kupkuru oldu lan benim. Çok küçük bir kaza oldu. Ufaktan gelin bakalım ya neler olmuş. Evet, şu an aracın içine geçtik.
Öyle sıfır çizeceğiz yani öyle. Büyük bir şey yapmayacağız.
Ufak bir deneyelim aynen. <laughs>
Kaza oldu az önce çünkü müsaade etmiyorlar fazla. Lastiği bitirmeye çalışacağım. Yani lastiği bitireceğim.
Zaten şu an bitik durumda neredeyse değil mi? Az kaldı. Şu an çekiyor. O geniş geldi.
Lastiğimiz sonunda bitti. O sırada buraya bir tane M2 CS geldi. Aracın rengi çok güzel. Çok canlı duruyor. Kaliper renkleri falan araçla çok uyumlu. Ama biraz pis araba. Pasaklı. M performans spoilerımız var arabanın arkasında. Arkadan görünüşü bu şekilde arabanın. Şöyle ufaktan göstereyim size. Evet, aracın lastiği sonunda bitti. Şöyle göstereyim lastiklerin halini. Tam ortadan yarıldı lastik şu an. M2'nin şimdi lastikleri değişiyor içeride. O değişirken de burada birkaç arabaya denk geldim. Gelin beraber bakalım. Burada bir tane Subaru Impreza'mız var. Araç bayağı yüklü duruyor bu arada. Bak jantlarına baksana be. Oz Racing jantlar var. Çek yakından. Elcon fren kaliperlerimiz var aracın üzerinde. Aracı bir de arkadan çeksene, gel bir. Arkadan bakalım bir de aracı. Ay çok güzel duruyor ya. Type R'ımız var. Çok fazla teknik bilgim yok ama ben size araçları göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Aracın arkadan görünüşünü şöyle göstereyim size. Ya bu Type R'lar çok farklı bir olay ya. Bunun da duruşu bu şekilde. Bir de uzaktan bir görüntü alayım. Şu an Furkan abiyle benzinliğe geldik. Ne yapıyoruz şu an?
Bir şeyler yapacağız, sürpriz.
Ufak legal görüntüler diyelim değil mi?
Yani.
Aynen. Kamu spot çekeceğiz birazdan.
Ama ben yapmıyorum.
Yok kesinlikle no name. Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum abi, elim titriyor.
Yok yakalayamadım. Bir kere daha kapıda abi.
Müsaade var mı sana?
Selamünaleyküm.
<laughs> Elim titriyor çünkü Samet. Cidden çekemiyorum.
Bir ufaktan birkaç görüntü aldık. Benzin doldururken falan, Red Bull alırken tam bir aracın sesine bakalım ya. Çok sesliymiş. Film var ya. Tamam, çok
El salla kanka.
yani böyle sıfır çizim olayları falan olacak birazdan. Hadi gelin yavaştan çekime geçelim.
Ya da şuraya gider dönerim olmadı ya. Ama bak ben şimdi buraya dönersem senin buraya gelmen lazım. Tamam.
Çok iyi abi ya.
Yapayım mı da? <laughs>
<laughs>
Bayağı duman çıktı ya. Tamam. Evet, şu an görüntülerimizi aldık. Bugünlük bu kadardı. Furkan abi, senin diyeceğin bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Güzel, keyifli bir gündü. İlerleyen zamanlarda daha güzel videolar çekeceğiz.
Tabii ki de.
Size bağlı tabii bunlar. Onu da belirtin yani ne istiyorsunuz?
Aynen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.